Bodrum Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi içerisindeki Mesaadet Biliktan Uygulama Anaokulu okuldaki güçlendirme çalışmalarının ardından yeniden öğrencilerini bekliyor. İki katlı müstakil bir yapıda ana binadan ayrı bir şekilde faaliyet gösteren anaokulu, okulda yaklaşık 2 yıl süren tadilat çalışmalarının ardından yeniden faaliyetine başladı. 3-6 yaş çocukların gelişim özelliklerine uygun olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği program doğrultusunda bilginin ezbere dayalı olarak değil, araştırarak, sorgulayarak, yaparak ve yaşayarak edinildiği okulda çocuklar öz disiplini ve benlik saygısı gelişmiş, toplumda birey olarak yer aldığının farkında olan, paylaşımcı, kendini ifade edebilen, sorumluluk sahibi, kendi haklarını korurken başkalarının haklarına saygı gösteren, gelenek ve göreneklerimize karşı duyarlı, doğayı koruyan ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı bireyler olmak üzere eğitim alıyor. Kadrosunda bir bölüm şefi, bir atölye şefi, iki öğretmen, bir aşçı, bir yardımcı personel ve stajyer öğrencilerinin görev yaptığı anaokulunda iki ayrı sınıf, mutfak, yemek salonu, personel odası, oyun salonu ve depo bulunuyor. Eğitimin sabah 08.30'da başladığı, 17'de sona erdiği okulda tam gün aidatın aylık 1500 lira olduğu bildirildi. Eğitim etkinliklerinin çocukların bireysel özellikleri göz önüne alınarak planlandığı anaokulunda çocuğun çevresi ve yaşıtlarıyla kuracağı ilişkiler, etkileşimler zengin ve kapsamlı kaynaklarla destekleniyor. Günlük plan doğrultusunda özel gün ve kutlamaları ve alan gezileri düzenleniyor. Anne baba eğitimi kapsamında aileler sınıf etkinliklerine katılıyor. Okulda çocuğun gelişim alanlarına ve yaş grubuna uygun etkinlikler gerçekleştiriliyor. Bodrum Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Sinan Eren, Kent Haber'e yaptığı açıklamada anaokulu ile ilgili şu bilgileri aktardı.
Okulumuzda bir uygulama anaokulumuz bulunmakta. Ancak 2 senedir geçirdiğimiz güçlendirme çalışmaları sebebiyle kapalı durumdaydı. Bu sene aktif olarak hizmete geçirmiş bulunmaktayız. Çocuklarımızın tüm gelişim dönemlerine uygun eğitim vermekteyiz. Yine okulumuzda bulunan yiyecek içecek öğretmenlerimizle beraber hazırladığımız yiyecek içecek ve günlük yemek listesi şeklinde öğünlerini programladık. 8.30'dan 5 arası eğitim vermekteyiz anaokulumuzda. Sabah kahvaltısı, ikindi atıştırmalığı ve öğle yemeğini öğrencilerimize sunmaktayız. Ücretimiz tam gün olarak 1500 lira olarak belirlenmiştir. Bu konuda da velilerimize mümkün mertebe yardımcı olmaya çalıştık.